Ayakları yere basmayan festival Teknofest, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde unutulmaz anlar yaşattı. Dünyanın en büyük havacılık, uzay ve teknoloji festivali Teknofest, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bugün son buluyor. Festivalde düzenlenen pek çok heyecan dolu etkinlik ve yarışma sona erdi. Yarışma kapsamında 4 ana kategoride birinci olanlara ödüllerini Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar takdim etti.
Teknofest yarışmalarında derece almış ve zirveye ulaşmış öğrencilerimiz ödüllerini Cumhurbaşkanlarımızın elinden alıyorlar.
4 ana kategorilerde Turizm Teknolojileri Yarışması, Sosyal İnovasyon Yarışması, Teknofest Robilik Mavi Vatan Yarışması ve Teknofest Kıbrıs Araştırma Proje Yarışması'nda ortaokul, lise ve üniversite seviyesinde gruplar birinciliğe layık görüldü.
Bu görkemli organizasyonda çok büyük bir emek var.